Herkese merhaba dostlar, ben Kayra. Bugün sizlerle birlikte Hardcore serimizin ikinci bölümünde yine beraberiz dostlarım. En son madende gördüğünüz gibi kazmamız kırılmıştı. Madenden çıkıp tekrar Nether'a falan filan gidecektik. Yeterli bir şekilde maden yapmıştık zaten. 3 elması yeterdi bize kazmamak için. Bir de kılıç alacağız. Öbür türlü hepsini demirlerden yapacağız. Fırınlarımız vardı ileride diye hatırlıyorum ben. Yine de emin değilim. Şöyle bir şey yapsak mı? Şu demirleri toplasak mı diye düşündüm ben. Toplamakta fayda var. Neden toplamamışız hiçbir fikrim yok. Şu şekilde. Ver elmas kazmayı direkt. Şöyle elmas kazmamızı da yaptık. Demirleri toplayalım çünkü demire bol bol ihtiyacımız olacak. Yün bakımından, makas bakımından Ender Dragon'u kesmek için yüne ihtiyacımız olacak. Yatağa patlatarak öldüreceğiz çünkü. Onun dışında şu an Nether'a gideceğiz bu bölümde. Nether'da iyi şeyler yapmayı planlıyorum. Ticaret, bildiğiniz gibi ticaret güncellemesi geldi Minecraft'ta. O güncellemeyle birlikte Obsidian falan yok neydi? Ender Pearl falan kasacağız. Yani güzel bir seri oldu. Üçüncü bölümden bitmesini planlıyorum. Büyük ihtimalle de bitecek. Eğer ki ölmezsek, ölme ihtimalimiz de var. Ölürsek de zaten direkt seri bitecek. Hardcore'da boşuna oynamıyoruz. Şöyle bir madenden çıkalım hızlıca. Şimdi bayağıdır girmediğim için çoğu şeyi unutmuşum zaten. Şu şekilde pişirelim biraz bunları. Set mi yapsak ne yapsak bilemedim. Kılıç yapalım bir tane. Elmas kılıç. Şöyle ver kılıcı. Balta mı yapsaydık acaba, elmas balta? Yapacak bir şey yok artık, yaptık bile. Elmasımız sayılı. Az sayıda var çünkü. Şu bir envanter düzeni yapayım ben.
Evet, şimdi dostlarım hemen obsidyen kazmak için bize şey gerekiyor. Su gerekiyor. Obsidyen yapacağız. Bir tane kovayı aldım ve hemen hızlı bir şekilde gidiyorum. Şimdi şurada lav var. Tamam. Şu nasıl da yapsam diye düşündüm de. Şurada iki tane var nasıl olsa. Şurayı şöyle açalım, biraz genişletelim. Bu taktiği aslında yeni bulmuşlar gibi. Sürekli sosyal medyada paylaşılıyor hardcore serilerinde elmas bulmadan hızlıca yapmak için ama ben bunu 3-4 yıl önce Pocket Edition oynarken yapmıştım. Telefonda oynarken elmas bulmakta aşırı zorlanıyordum. Elmas bulamadığım için de <clears throat> sürekli böyle lav koyup suyun üzerine şey yapıyordum. Baya ama <clears throat> şu an yaptıkları gibi hızlıca olmuyordu. Ben nedense o zamanlar çok zorlanıyordum onu yapmakta. Elmas arasam daha kolay bulurmuşum da hiç aramıyordum çünkü zombilerden falan aşırı derecede tırsıyordum oyuna ilk başladığım zaman. Hiç madene falan inmiyordum. Gece olduğu zaman direkt hemen eve doğru gece olmadan gidiyordum, bekliyordum uyumak için. Hani yatak güncellemesinden önce oyunu oynamıyordum bile yani, o kadar. Gece oldu mu bazen işte çıkıyordum oyundan. Korkutucuydu ya çünkü ilk başlarda. Şimdi şey gelmiyordu o kadar. Tamamdır. Artık Nether'a gidebiliriz. Hadi bakalım. Nasıl gideceğiz? Çakılımız yok. Çakıl buralarda vardır inşallah. Çakıl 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 çakıl. Evet, karaya çıktım. İnşallah burada çakıl vardır. Burada suyun altında illaki vardır diye aramaya geldim. Ee, Nether'a gideceğim. 2 saat buralarda oyalandım ya. Yemin olsun var ya. Ne kadar şey varsa bizim başımıza geliyor. Ha, şu çakıl mı? Aynen. Ver bakalım bir tane. Beklerim vallahi beklerim. Ver şunu. Şöyle. Çıkana kadar kardeşim. Çıkana kadar. Çıkana kadar.
Sonunda be. Allah'ım. Sanki elmas çıkarıyoruz ya. Neredeydi bizim şey? Şu taraftaydı galiba. Koş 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 koş. Yemeğimiz yeter mi? Yeter ya, yeter. Orada domuz falan kessek. Şu nether domuzundan. Gayet yeterli olacaktır. Evet. Şimdi dostlarım geldik. Çakmağımızı çakalım ve Nether'a gidelim. Şu şekilde. Ekran görüntüsünü de alalım. Kapak fotoğrafı yaparız. Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Şunu şöyle, hayatta içim rahat etmez de eğer envanter düzeni yapmasaydım, onu oraya almasaydım. Bakalım nerede spawn olacağız. Evet, aşırı şanslı bir şekilde geldiğimiz yere bakın. Mükemmel. Mükemmel. Neyse, sıkıntı da değil yani açıkçası. İşte altın bulduktan sonrası kolay. Bir tane daha altın gerekiyordu. Bir tanecik altınımız olsa bize hemen domuz adamların saldırmamasını sağlayacağım. Şu şey piglinlerin. Hadi bakalım. Bir açık bir yere gidemiyoruz ki. Garip yani. Kaçıncı kattayız? 47. kattayız. Yukarıdan ses geliyor. Heh, sonunda tamam. Gayet güzel. Şu Nether'da gittiğimiz yerlere falan çok aşırı dikkat etmeliyiz. Şurada altınlar var. Altınları toplayalım. Ya işte şu an en heyecanlı, en böyle şeyin serinin seyrini belirleyecek yerdeyiz. Altın aldıktan sonrası kolay ama altın almadan önce büyük bir sıkıntı çekeceğiz gibi duruyor. Allah. 11 1 oldu. Allah. Kanka dur. At bakalım okunu. Şöyle bir yapsam bakayım bir. 17. Bir tane daha lazım bize. Domuz adam mı saldıracak dedim de bir an. Şöyle bir geri gönderemedik. At kanka. Ölüyorum lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah kahretsin, öldük vallahi öldük.
Ölüyordum sandın ya, hep üzerin alındı ya, senin için yandı. Sana ne, sana ne?
Ulan. Vallahi canım az kaldı kankalar. Lan bir tane lazımmış zaten ya. Allah'ım ya Rabbim. Şöyle altın yap. Bot yapacağım. Dalıp duruyorlar bana. Hadi dal da göreyim. Erkek sen dal lan. Sen değil, sen dalarsın. Sen erkeksin. Seni biliyorum. Beni hayatta öldüremezsin kanka, haberin olsun.
Ben kolay kolay ölmem yani. Ben QAYROS mu oğlum ben? QAYROS. Yemeğimiz bitti işte, orada da sıkıntı var. Her türlü sıkıntı çekiyoruz ya. Olmadı mantarlardan bir şeyler yapmaya çalışırız da. Bu biyomda biraz zor. Şöyle altın toplayacağım az. Oo. Kale bulduk lan. Tamam, gayet güzel. Şimdi buradan birkaç blaze avlarız, tamam mı? Ardından da bir şeyler yapmaya çalışırız. Şimdi kaleye nereden çıkalım? Kaleye çıkalım şöyle. Ana burası şey lan. Şimdi fark ettim. Burası düşündüğümüz yer değil dostlarım. Burası bir of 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 shit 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 shit. Bu belki de yapacağımız en tehlikeli iş olabilir bu bölümdeki. Yani ona daldığımı görünce o da dalmaya geldi. Yapacak bir şey yok. Bunları buradan böyle hafiften alacağız. Bunların canları bir de ayı gibi. Hayatta öldüremem ben bunları şeysiz. Kendi arkadaşını vuruyorum mal ya. Kardeşim sen salak mısın? Ana o öldürdü lan. İpnecik gel bakayım az. Hop. Ah. Gel gel gel. Şimdi şöyle bakın. Of, geliyorlar işte. Oh shit. Harbiden de geliyorlar yani. Gel kardeşim. Şimdi şöyle biraz şöyle çıkalım. <laughs> Oh. Bu biraz bizim için sıkıntılı bir durum gibi duruyor ama ganimet çok büyük. Yani eğer burayı yağmalamayı başarırsak elimize geçecek ganimet bayağı güzel bir ganimet olacak yani. Yani ne kadar mantıklı şu an oraya atlamak hiçbir fikrim yok.
Nasıl yapacağım? Şöyle yavaş yavaş denesem bayağı fazla var. O altını aldığımı gördüklerinin hepsi oraya doğru gelecek. Şöyle hafiften bir çaktırmadan gidelim. Belki boş yerlere ganimetleri yağmalarız. Burada birileri yok. Şu an çok gizli operasyonlar çekiyoruz. Aha, orada yok. Tamam, zombi domuz adammış o. Gençler ne yapıyorsunuz? Ben de Allah kahretsin. Ne yapıyorsun lan deli? Korktum vallahi ya. Üstte bir tane yağmalanacak yer var diye biliyorum. Orada bunlardan var mı hiçbir fikrim yok. Yani elmas set olmadan buraya gelmek ne kadar akıl işi onu da bilmiyorum. Ama geldik yani. <laughs> İnşallah ölmeden çıkabiliriz buradan. Ya bu yağmalanacak bir yer vardı yukarılarda. Orayı bulamıyorum. Şurası var. Oraya doğru bir yola çıkalım. Bloğumuz yettiği kadar. Gel bakayım sen mi? O beni görse şöyle vururum ona da. Görüp gelmiyor. Şöyle bir yakınına gidelim. Pişt. Pişt. Kanks. Hop. Kanks. Geliyor vallahi geliyor kanka. Oh. Gel seni bir şöyle öldüreyim gel. Oo. Lan. Allah kahretsin. Oğlum. Şimdi sıçtık. Triggerlandılar. Oh shit man. Şunlardan ganimet de düşmüyor işte işin kötü kısmı. Şurada sandık var bir tane. Sınavdan aradılar da. Durdurdum biraz, kestim. Şöyle şuraya geçelim. Bakalım ne var. Magma kremi hemen şey yapabiliriz. Süpürücü kenar. Oo, böyle bir şey ilk defa görüyorum. <laughs> Alalım, belki işe yarar. Pişmiş domuz etini de alalım. Bu ne lan? Ana! Böyle bir müzik diski mi vardı? Vay be. Survival serimizde bulamayız. Hardcore'da buluruz işte. Biz de böyle delikanlılarız. Şimdi şuradaki domuz adam gitmiş gibi duruyor. Gardiyan diyor. Domuz adam diyorum. Gardiyan. Şimdi şurası boş, alalım hemen. Ruh hızı var. Basarız. Kemik bloğu. Kemik tozu için ihtiyacımız olur. Şu kemikleri bırakmaya gerek var mı bilmiyorum. Niye bu kadar az ganimet var anlamadım. Buralarda normalde böyle dolar taşardı ganimet açısından. Şansımıza mı diyelim?
Hardcore serisindeyiz mi diye mi? Hiçbir fikrim yok. Zaten çok da fazla olursa hangi birini alacağız değil mi? O yönden de sıkıntı var. Aha şurada bir tane gardiyan var. Gardiyan ne ya? Gardiyan var. Magma kremi, Superior Ok, altın kask var. Ya bunlara şimdilik gerek yok ya. Magma kremlerini topluyorum şimdilik, şey yaparım belki diye. Şöyle kafamıza her an bir tane şey atlayacakmış gibi hissediyorum nedense. Şimdi aşağıya bizim kesinlikle inmemiz lazım. Aşağısı ganimet dolup duru. <laughs> Nasıl ineceğiz? Her yerde gardiyanlar var. Şimdi o gardiyanı öldürme meselesi sıkıntı değil. O gardiyanı öldürdükten sonra üzerimize gelen domuzları öldürmemiz çok büyük sıkıntı. Yani bilmiyorum ne yapacağız. Of. Buradayız. Gardiyan var mı? Şöyle bir bakalım, onların üçü orada aslında. O aşağıda bir kişi var. Ama ben saldırdıktan sonra onlar gelir iyi büyük bir ihtimalle. Şöyle hafiften aşağı inmeye çalışsam. Ha, geliyorlar yukarı doğru da. Onları nasıl öldüreceğim o sıkıntı. Onları öldürmeden aşağı inmemem <laughs> gerek. Yoksa büyük bir sıkıntı olur. Aşağı atlasam ondan sonra yukarı çıksam şeyler çıktı. Vuramam ki. Vurabilir miyim? Vuramam, vuramam. Hayatta vuramam. Heh, şu kat var. O kat da aynı zaten ya. Hangi kattan vurabilirim diye bakıyorum dostlarım. Yoksa yani bu modda almamız imkansız ötesi ya. Hayatta alamayız. Heh, bir dakika, bir saniye. Şimdi şöyle bir şey denesek. Şuraya yetişiriz herhalde. Yetişiriz oraya. Heh, yetiştik, tamam. Şimdi şöyle bir kat indirdim burayı. Bir kat indirdim. Şu şekilde oldu değil mi? Vuramam. Bir kat daha indiririm. Magmalar vurursa kötü. Gel bakayım bir sana bir vuralım bir tane. Şöyle öldü o. Chest'i açabiliyor muyum? Açamıyorum elbette. Oo, bir dakika. Üstüme yağabilirler her an. Şöyle kapatalım. Aha, yağdılar bile. Kim vurdu lan bana? Ah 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 ah. Ah. İpnecik ipnecik ipnecik. Lan of.
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındım ya, senin için yandı.
<laughs>
Sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerde, beni artık istemem, artık komik gelmem.
Evet.
Bana ne bana ne.
Serimizin burada sonuna geliyoruz.
Ah, ah, ah,
Ufak bir seri oldu ya. Piglin Mansion'ı keşke basmasaydım ama oraya da bir gidelim.
ah.
Durun bir saniye, gideceğim hemen.
Ya bu kadar kısa bir seri olacağını hiç tahmin etmezdim ya. İkinci bölümden öldük arkadaşlar. Evet, neden yüklenmiyor çanklar? Yüklenen çanklara girebiliyoruz galiba sadece de. Şuradaydı ama. Ama nether portalım burada yani. Neyse dostlarım. Piglin Mansion'da sona eren serimizin son bölümünde. Son bölümüydü. <laughs> Kendinize iyi bakın. Başarısız bir bölüm oldu ama seriyi bitirmek için oynadım da diyebiliriz. Piglin Mansion'da öldük. Size bundan sonraki tavsiyem <laughs> hardcore modda Piglin Mansion'a gireceksiniz. Biraz adam akıllı durun. Orada sıkıştık magma bloklarına, sıkıntı çıkardı biraz. Yeni bir seri, hardcore serisine başlamayı isterseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.